Elm Sokağı serisinin ölümsüz slasher karakteri Freddy bin dokuz yüz seksen dörtten itibaren kabuslarımıza musallat olmaya devam ediyor. Freddy sizi kabuslarınızda öldürürse gerçek yaşamda da ölmüş oluyorsunuz. Kırmızı yeşil renginde eskimiş bir kazak giyen, kurbanlarını onların kabuslarında takip ederek katleden bu gizemli ve korkunç slasher aslında kim? Eğer bu videoya devam edersen Freddy kabuslarında seni ziyaret edebilir. Serinin bu ilk filmi bizlere Freddy'nin orijin hikayesini aktarıyor ve gerçekten özellikle senaryo anlamında dolu bir film. Elm Sokağı kabusunu başlatan bu filmde geleceğin korkusuz ve sempatik korsanı Jack Sparrow'u canlandıracak olan ve o tarihte henüz yirmili yaşların başında bulunan genç Johnny Depp de rol almış. Bu ilk filmde Freddy'nin çocukları kaçırıp onları öldüren bir çocuk katili olduğunu öğrendik. Freddy toplam yirmi tane çocuk kaçırmış ve onları sonraki filmlerde göreceğimiz bir kazan dairesine hapsetmiş ve öldürmüş. Çocukların ailesi bir süre sonra çocuklarını kimin kaçırdığını tespit etmiş. Ama arama iznindeki bir sorundan ötürü onu suçlayacak yeterli kanıta ulaşılamayınca Freddy serbest kalmış. Bunun üzerine serinin birinci ve üçüncü filmlerinde göreceğimiz Nancy'nin annesi de dahil olmak üzere pek çok kişi Freddy'yi yakarak öldürmüş. İşte bu açıdan bakarsak Freddy'nin aslında kendisini öldüren Springwood halkının tamamına düşman olduğunu ve onları öldürmeyi amaçladığını unutmamak gerekiyor. Evet, ilk filmde Freddy'nin orijin hikayesine dair bize verilen bilgiler bunlar. Freddy parmağına taktığı o keskin bıçakları çocukları öldürmek için kullanıyordu. on beş yaşlarındaki lise öğrencisi Tina rüyalarında ya da kabuslarında adını bile bilmediği korkunç bir adam görmeye başlar. Eski ve terk edilmiş bir kazan dairesinde bu korkunç adam kendisini kovalamaktadır. Tina bir süre sonra bu kabusu gören tek kişi olmadığını fark eder. Arkadaşları Nancy ve Rod Lane de benzer kabuslar görmekte ve aynı adam tarafından kovalanmaktadır. En başlarda Freddy korkutmak dışında onlara pek bir zarar veremez. Ama Freddy yaşayanların dünyasında kendisinden bahsedildikçe kabuslarda güçlenmeye başlar ve ilk kurbanı Tina olur. Freddy Tina'yı kabus boyutunda bıçaklarla doğramaya başladığı zaman Tina'nın bedeni gerçek dünyada da parçalanmaktadır. Freddy Krueger'ın ikinci kurbanı Tina'nın ölümünü gören ve polis tarafından cinayetle suçlanan Rod Lane olacaktır. Rod Lane polis gözetiminde uyurken Freddy onun kabuslarına sızar ve onu intihar süsü vererek öldürür. Evet, Freddy iyice güçlenmeye başlamıştır. Uyursan ölürsün. Uyuma ve kurtul. Ama küçük bir sorun var. Ne kadar uyanık kalırsa kalsın insanlar eninde sonunda uyumak zorundadır.
Nancy hastanede gözetim altında uyurken kabus boyutundan Freddy'nin şapkasını kazayla da olsa kendi boyutuna getirir. Bu andan sonra Nancy Freddy'yi tuzağa düşürmenin yolunu bulmuştur. Plan basittir aslında. Freddy ile kabus boyutunda kapışırken arkadaşı Glenn onu uyandıracak ve Freddy aynen o şapka gibi yaşayanların boyutuna geçecek. Glenn de bu sırada yapabilirse Freddy'yi öldürecek. Plan budur. Ama Freddy'yi o ana kadar kabuslarında görmeyen ve onu pek ciddiye almayan Glenn uykuya daldığı zaman bu plan bir işe yaramaz. Glenn Nancy'nin biraz önce yaptığı şu uyarıyı dikkate almaz. Ne yaparsan yap uyuma.
Oh, and meanwhile, whatever you do, don't fall asleep.
Biraz da finalde ne yaşandı üzerine konuşmak gerekiyor bence. Çünkü final biraz karmaşık sona eriyor. Nancy Freddy'nin ölmediğini hissetmektedir. Freddy tam bu sırada yine ortaya çıkar. Ama Nancy bu kez zihinsel olarak hazır olduğunu söyler Freddy'ye. Seni çok iyi tanıyorum Freddy. Nancy burada daha önce arkadaşından öğrendiği rüya becerisi tekniğini uygulamaya çalışır. Freddy'ye arkasını döner, yani onu umursamadığını ve ondan korkmadığını gösterir. Amacı budur. Daha önce ondan korkarak Freddy'ye sağladığı enerjiyi ondan geri alır ve bu gerçekten işe yarar. Freddy güçsüzleşir ve ortadan kaybolur. Ama finalde Nancy'yi büyük bir sürpriz beklemektedir. Freddy'nin rüyalarının ne kadar gerçekçi olduğunu biliyoruz. Bunları gerçek yaşamdan ayırt edemiyorsunuz. Şurada sağ tarafta gördüğümüz sis ve az sonra aracın üzerinde Freddy'nin renklerini görmemiz bize şu gerçeği haykırıyor. Nancy aslında hala rüyada ve Freddy onun zihnini uzunca bir süredir manipüle etmeyi başarıyor. İşte Nancy tam şurada uykuya daldıktan sonra bir daha uyanamadı. Freddy korkunç bir şekilde ve tamamen kontrolü eline aldı. Nancy'nin zihnini uyandığını düşünmesini sağlayacak kadar manipüle etmeyi başardı. Zaten dikkat ederseniz Nancy'nin annesi de uykuya dalmak üzereydi. Yani Freddy'nin Nancy'nin annesini yatağın içerisine çektiği sahne aslında bir kabustan ibaret ve gerçek yaşama ait bir tablo değil. Peki Nancy ve annesine gerçekte ne oldu? Onlara ne olduğunun ipuçlarını bir sonraki filmde yakalayacağız. Dikkat ederseniz Freddy Nancy'yi öldürmedi. Nancy aracın içinde kaldı ama annesine doğrudan bir saldırı söz konusu. Lütfen bunu unutmayın, bunu daha sonra konuşacağız. Sonuca gelirsek Freddy insanlar ondan korkmaya başladıkça ve korktukça Nancy'nin düşündüğünden çok daha fazla güçlendi ve kontrol edilemeyecek bir seviyeye ulaştı. Şuna emin olabilirsiniz. Freddy'nin düşündüğümüzden çok daha güçlü ve etkili bir zihin kontrol gücü bulunuyor. Bunu bir sonraki filmde daha net göreceğiz.
Freddy kabus dünyasının tanrısı. Bir sahnede elindeki bıçakları göstererek şöyle söylemişti.
Please, God.
This is God.
İlk bakışta Freddy'nin kabus boyutundan yaşayanlar tarafına geçiş yaptığını zannediyoruz. Ama bu bir yanılsama. Freddy aslında ilk film için konuşursak hiçbir zaman boyut değiştirmedi. Seyrettiğimiz ölümlerin tamamını kabus boyutunda gerçekleştiriyor. Ama Freddy'nin evreni yani kabus boyutu gerçek dünyadan ayırt edilemeyecek kadar gerçekçi. Bizler de aynen Nancy gibi finale kadar zihinsel olarak manipüle ediliyoruz. Bu iki boyut arasındaki geçişler o kadar yumuşak ve o kadar belirsiz ki Freddy'nin aslında hiçbir zaman yaşayanların boyutuna geçmediğini ancak finalde anlayabiliyoruz. Yani Freddy tam bir manipülasyon uzmanı ve beyinleri hapsedebilecek kadar tehlikeli. Uyku moduna geçiş yaptığınız anda tüm yaşanmışlıklarınız, zaaflarınız, zayıf yönleriniz, anılarınız yani kelimenin tam anlamıyla tüm zihinsel geçmişiniz tamamen Freddy'nin eline geçiyor. Oradan işine ne yararsa onu çekip alıyor ve bunu size karşı kullanıyor. Freddy'nin gerçek gücü ya da asıl gücü işte bu. Freddy'nin kabus dünyasında aldığı hasarların onu zayıflatması söz konusu bile olamaz. Bunu daha sonraki filmlerde daha iyi göreceğiz. Bu film üzerine konuşursak eğlence için parmaklarını kestiğini gördük. Freddy kendi kabus hükümdarlığında hasar almıyor. Şimdi bir sonraki filme geçiyoruz. Serinin ikinci filmindeyiz. I M D B puanının düşük olduğuna bakmayın derim. Güzel bir senaryo ve başarılı bir devam filmine karşı karşıyayız. Bir önceki filmde geçen olayların tam beş yıl sonrasındayız. Filmin satır aralarında Nancy'nin delirdiği ya da en azından ona deli gözüyle bakıldığı anlaşılıyor. Zaten Freddy bir önceki filmin sonunda onu kabusun içerisinde öldürmemiş ve aracın içerisine hapsetmişti. Bunu gördük. Nancy'yi bu ikinci filmde hiç görmüyoruz ama onu bir sonraki filmde tekrar karşımızda göreceğiz. Bu arada Nancy'nin annesinin de kendisini yatak odasında öldürdüğü yani intihar ettiği söyleniyor. Yani tüm bu yaşananlar bir tür söylentiye dönüşmüş. Aradan geçen beş yıl sonrasında Nancy'lerin evini bir başka aile satın almış. Bu arada filme adını veren Elm Sokağı Nancy'lerin evinin bulunduğu sokağın adı. Nancy'lerin evi Freddy için bir evden ötesi, onun evi, onun yuvası. Freddy Krueger bu kez Nancy'nin odasına yerleşen Jesse'ye musallat oluyor. Ama Freddy'nin bu kez Jesse'nin bedenini kullanarak gerçek dünyaya, yaşayanların dünyasına geçiş yapmak gibi bir planı var. İlk filmde onun insanların korkularından aldığı enerjiyle güçlenme sürecini izlemiştik. Şimdi Freddy kendisine göre bu lanet Springwood kasabası halkından intikam almanın daha etkili bir yolunu bulmuş. Kabuslarla yetinmek artık Freddy'ye yetmiyor. Peki Freddy bunu başarıyor mu? Yani gerçek dünyaya, yaşayanların dünyasına geçiş yapabiliyor mu?
Evet, başarıyor. Freddy, Jesse'nin bedenini kullanarak bu kez ve ilk kez yaşayanların dünyasına geçerek orada katliam yapıyor. Sayı verilmiyor bize ama havuz partisi sırasında epeyce bir insanı doğuruyor. Filmin adında geçen intikam, Freddy'nin kendisini öldüren bu kasaba halkına beslediği düşmanlıktan ileri geliyor. Yani Freddy Krueger'ın motivasyonu intikam alma amacından besleniyor ve gerçekten çok güçlü. Aynen ilk film gibi bu filmin sonunda da güzel bir ters köşe seyrediyoruz. Lisa gerçekten Jesse'yi kurtardı kurtarmasını ama Freddy artık yaşayanların boyutuna çok daha kolayca müdahale edebiliyor. Freddy'nin havuz katliamı sırasında ve sonrasında kolayca kendi boyutuna geçtiğini görmüştük. Finalde tam şurada otobüsün arkasında uyuyan pembeli kişiye dikkat. Freddy işte bunu kullanarak kolayca bu boyuta tekrar sızdı ve biz görmesek de muhtemelen otobüsün içerisindeki herkesi öldürdü. Freddy'nin gücü kısa süre içerisinde inanılmaz boyutlara ulaştı diyebiliriz. Örneğin Freddy diğer boyuttan müdahale ederek minicik kuşları adeta bir canavara çevirdi. Manipüle ettiği insanların zihinlerini kontrol ederek onlara cinayet işletebiliyor. Kocaman bir yüzme havuzunun suyunu kaynatacak kadar korkunç bir enerji kullanımı yapabiliyor. İnsanları kolayca öldürüyor. Ama bence en önemlisi şu: Freddy çok iyi bir oyun kurucu. Leatherface'in, Jason'ın, hatta Michael Myers'ın Freddy kadar stratejik düşünmeleri imkansız. Freddy saldırmadan önce tüm evi ve havuzu adeta kapalı bir cezaevine dönüştürdü. Kapıları kilitledi, insanların kaçış yollarını kapattı, tellere elektrik verdi vesaire vesaire. Tüm bunları yaptıktan sonra kendisi ortaya çıktı. Yüzü gerçekten iğrenç görünse de Freddy'nin stratejik zekası çok yüksek. Freddy yaşayanların boyutunda ister adına ışınlanma diyelim, isterse solucan deliği gibi bir geçit kullanıyor diyelim, fark etmez. İstediği anda yok oluyor ve istediği yerden aniden ortaya çıkabiliyor. Bu çok korkunç ve çok tehlikeli bir yetenek. Bu Freddy'nin yaşayanların boyutunda hiçbir zaman bir yere hapsedilemeyeceği anlamına geliyor. Tabii şunu da not etmekte yarar var. Freddy'nin aslında en büyük zaafı korkudan beslenmesi. Havuz katliamında ondan aynı anda korkan onlarca kişinin varlığı Freddy'nin gücünün zirve yapmasını sağladı. Şu sahnede kendisine doğru yöneltilmiş silahtan hiç korkmadı. Freddy gerçekten çok güçlüydü ve muhtemelen silah ona burada hiçbir zarar veremeyecekti. Ama Lisa ondan korkmamayı başardığı zaman Freddy onun karşısında güçsüzleşmeye başladı. İçindeki Jesse'nin onu zayıflatması sonrasında fiziksel olarak iyice güçsüzleşti ve ateş onun sonunu getirdi. Freddy bilindiği üzere insanken yanarak ölmüştü. Bu nedenle ikinci filmin sonunda onun ateşe karşı zaafı olduğunu öğrenme şansı bulduk. Ateş onu eritti ve fiziksel varlığı ateşin yakıcı etkisine karşı direnemedi. Bakalım bir sonraki filmde bizleri neler bekliyor?
Serinin bu üçüncü filmi Freddy'nin geçmişi hakkında hiç olmadığı kadar bilgi içeriyor. Bu arada bu filmde geleceğin Morpheus'u Laurence Fishburne'ü seyretmek ayrı bir keyifti. Bu üçüncü filmde zamansal çizgi olarak ilk filmden tam altı yıl sonrasındayız. Rüyalarında Freddy'yi görmekte olan bir grup genç Springwood'da bulunan bir akıl hastanesinde tedavi görmektedir. Bunlar aslında Elm Sokağı'nın hayatta kalmış son çocuklarıdır. İşte Freddy bu yüzden özellikle bunların peşine düştü. Akıl hastanesindeki doktorlar tabii ki onların anlattıklarına inanmadıkları için sorunlarını çözemez. Ama hastaneye yeni gelen bir doktor her şeyin seyrini değiştirecektir. Bu doktor ilk filmden hatırladığımız Nancy'den başkası değil. Nancy altı yıl sonra tekrar karşımızda. Kendisi uyusa bile rüya görmeyi engelleyecek deneysel bir ilaç kullanmaktadır ve bu ilaç o güne kadar işe yaramıştır. Nancy kısa süre içerisinde bu grupla bağ kurmayı başarır ve onların rüyalardaki özel yeteneklerini kullanarak Freddy ile rüya dünyasında bir savaşa girişir. Bu gençlerin içerisinde Kristen'in yeteneği gerçekten inanılmaz. Kristen uyumakta olan herhangi birisini kabus boyutuna çekip alabiliyor. Bu neredeyse Freddy'ninkine benzer bir yetenek. Bu üçüncü filmde Freddy ilk kez kabus dünyasında kendisine kafa tutan, büyü ya da fiziksel güç gibi çeşitli yeteneklere sahip birileriyle karşılaşmaktadır. Ama Freddy öylesine güçlüdür ki bunları öyle çok zorlanmadan tek tek alt eder ve maalesef Nancy'yi de öldürür. Bu arada sonradan Freddy'nin annesi olduğunu öğreneceğimiz gizemli bir rahibe doktorlardan bir tanesiyle iletişime geçer ve oğlunun aslında tecavüz sonucunda doğmuş bir çocuk olduğunu anlatır. Yıllar yıllar önce akli dengesi bozuk en azılı suçlular bir hayvan gibi hapishaneye benzeyen bir mekana kapatılıyormuş. Genç bir kız ki bu kişi Freddy'nin annesi rahibe Amanda oluyor, yanlışlıkla buraya hapsedilmiş ve orada unutulmuş. İçeride yüzlerce kez tecavüze uğrayan bu kız ölmek üzereyken bulunmuş ve kucağında bir çocuk varmış. Bu çocuk annesinin ifadesiyle yüzlerce manyağın piç oğlu Freddy. Freddy'nin annesi aslında çok iyi niyetli birisi. Freddy'nin ruhu huzur bulamadı. Tüm bunları bu yüzden yapıyor. Freddy'den kalmış ne varsa onları bulun, onları gömün ve ruhu huzur bulsun diyor. Nancy'nin polis babası ve doktor bu söylenenleri yapıyor yapmasına ama Freddy'nin ruhu o kadar kirlenmiş ki gömülmeyi kabul etmiyor. İskeleti Nancy'nin babasını öldürüyor. Doktorsa zor kurtarıyor kendisini. Freddy kabus boyutunda tüm çocukları tek tek öldürmek üzereyken doktor yukarıda onun cesedine kutsal suyu dökmeye başlıyor. Ve bu hamle sonrasında Freddy ortadan kayboluyor. Çocuklar kabustan sağ olarak çıkıyor.
Bu filmde Freddy'nin güçlerinin gittikçe arttığını görüyoruz. Ayrıca daha önce öldürdüğü ve ruhlarını bedenine hapsettiği çocuklar Freddy'ye enerji sağlıyormuş. Bunu da öğrendik. Tabii Freddy'nin bu en güçlü halinde hem de kabus boyutunda bile kolayca darbe aldığını ve karşılıklı birebir dövüş söz konusu olduğu zaman öyle çok taktiksel bir dövüş yeteneğinin olmadığını da gördük. Ama kabus boyutundaki ölümsüzlüğü ve gerçekten inanılmaz yeteneklerinin oluşu Freddy'ye çok büyük avantaj sağlıyor. Freddy ölmedi, hala evde. Yanan ışık bunun bir habercisi. Ölmek bir yana daha da güçlendi ve yarım kalmış bu işi bitirmek için geri dönecek. Serinin dördüncü filminde iki ana karakter yer alıyor. Bir tanesi önceki filmden hatırladığımız Kristen, diğeri bu filmde tanışacağımız Alice. Alice de aynen Kristen gibi rüyalar konusunda yetenekli, rüyaları kontrol etme konusunda bilgili birisi. Önceki filmde gördüğümüz gruptan geriye üç kişi kalmıştı ve Freddy cehennemden geri gelerek bunları tek tek avlamaya başlıyor. Freddy intikam peşinde. İlk iki tanesini avlamakta zorlanmadı ama Kristen onu epeyce uğraştırıyor. Ama Freddy en sonunda Kristen'i de alt ederek onun ruhunu da kendi bedenine hapsetti. Kristen son bir gayretle rüyalar konusundaki yeteneklerini Alice'e gönderdi. Alice finaldeki çarpışmada Freddy'nin zayıf noktasını keşfederek tam oradan saldırdı. Şeytan kendisini görecek ve ölecek. Evet, Freddy her ne kadar ölümsüz olsa da kabuslar dünyasının da kendisine özgü fiziksel kuralları var ve Freddy bunlardan kaçamadı. Aynada kendisini görmesi bedenine hapsettiği ruhların ona saldırmasına olanak sağladı. İçindeki ruhlar Freddy'yi kısa sürede alt etti ve Alice'e teşekkür ederek huzura kavuştu. Freddy tekrar ikinci kez cehenneme gitmiş olsa da finaldeki suyun üzerinde görülen yansıması onun Alice'in peşini kolayca bırakmayacağının bir ispatı.